Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Adobe Edge Animate'de timeline'da layer kullanımını anlatacağım. Yeni projemizi oluşturduk. İçeriye üç tane resmimiz var. Bunları alalım. Fazla görselliğe önem vermeden üç tane de butonumuzu oluşturalım. Şimdilik bu çizdiğimiz butonların görünürlüğünü kapatıp burada en son resmimizden başlayarak efektlerimizi verelim. Şimdi Motion Path'de işaretlediğimiz resmin görünürlük değerini, ilk değerini sıfır yaptım. Daha sonra birinci saniye geldiğinde bu değeri açtım, yüz yaptım. Gördüğünüz gibi şurada bir hata yaptık. İlk değeri üç değil sıfır olsun. Daha sonra ikinci resmimize gelip Motion Path özelliğini açıp X ve Y'de bir çizgi attım. Daha sonra görünürlük değerini bunun da sıfır yaptım. İkinci saniyede bunun da görünürlük değerini artırdım. yüzde yüz yaptım. Üçüncü resmimize geldik. Aynı işlemleri bunun için de uyguluyoruz. Görünürlük değerini sıfır ve üçüncü saniyede de bunun görünürlük değerini yüzde yüz yaptık. Evet. Şöyle bir oynatalım. Gördüğünüz gibi güzel bir geçiş olmuş oldu. Şimdi burada butonlarımızın görünürlüğünü açalım tekrardan. Evet. İlk butonumuza Open Actions for Rectangle. Burada Rectangle ismi. İsmini değiştirebiliyorsunuz. Daha önceki videolarımızda da değindik bunlara. Playback. E, pardon. Buradan önce yapmamız gereken şey e, buradaki timeline'daki zaman çizelgemizi geldiği sıfırıncı saniyede, yani alttaki katmanların ilk saniyelerine gelip buradaki Insert Label, yani C T R L kısa yoluyla da ayarlayabileceğimiz label özelliğini aktifleştiriyoruz ve isim veriyoruz. bir diyelim buna. Birinci frame'imiz. Burada iki, burada da üç olsun. Şimdi daha önce yapacağımız işlemimiz şimdi yapıyoruz. Fazla teferruata girmeyelim çünkü daha önce de bunlara değindik. S C ekledik. Burada yapmamız gereken çift tırnak içerisinde label'larımızın adı olacak. Hepsini tek tek bu işlemlerimizi uyguluyoruz. Burada iki idi. Playback, play.
iki diyoruz. Aynı şekilde üçüncü butonumuza da gelip aynı işlemleri uyguluyoruz. Burada da üç olacak. Şimdi başlattığımız zaman otomatik oynuyor. Tıkladım, yine devam edecek. Bunu önlemek için de yine yapmamız gereken işlemler var. Biraz ara verip devam. Evet arkadaşlar, şimdi butonlarımıza olaylarımızı yazdık. Daha önce de anlatmıştık. Burada bir butonumuz vardı. Insert Trigger. Yani C T R L T kısa yoluyla her yani katmandaki her frame'in önüne bir stop özelliği vereceğiz. Stop deyip durduracağız. Bunu her frame'in önüne, her katmandaki oynama frame'in önüne stoplarsak eğer oradaki sürekli hareket etme olayı da son bulmuş olacak. Evet. Bu işlemimizi de tamamladıktan sonra çalıştıralım. Şimdi birinci butona geldiğim zaman evet bu geldi. İkinci de bu. Üçüncü de bu. Tekrar bir dedim. iki dedim. bir dedim. Tabi burada görünürlük değerleri ve resimlerin üst üste binmesi gibi olaylar var. Onlar da ileride biraz daha düzgünleştirilebilir. Temel mantık bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.